Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bari'il halâik ecmaîn, bâisil enbiyâi vel murselîn. ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا العبد المعيد والرسول المسدد المحمود الأحمد المصطفى الأمجد الذي سمي في السماوات الأولى بأحمد وفي الأرض السفلى بأبي القاسم. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المكرمين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين.
Bu da bizim de.
Allah Tebareke ve Teala cümlemizi Ehl-i Beyt ismet ve taharetten ayırmasın. Cümlemizi Hatemul Enbiya'nın ve ümmetlerinden karar versin. Bir salavat çevirin.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Bu aziz günlerde tüm ölmüşlerimizin ruhunun şadlığı için bir salavat hatmedelim.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Üçüncü salavatı da İmam-ı Zaman'ın zuhurunun tevzi için salavat.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Ağay Mir Yakup, Allah kendisinden razı olsun. Sebep oluplar bu meclisin teşkil bulmasında ve gelen ağalardan ve cemaattan cümlenizden Allah razı olsun. Bu küfür aleminde bu Ehl-i Beyt'in garip kaldığı ülkede siz Ehl-i Beyt dostları bir araya toplanmış, Ehl-i Beyt'in velayet kepseri olan, Ehl-i Beyt'in yuvası olan, Ehl-i Beyt'in eğitim merkezi olan Fatıma Zehra Salamullah Aleyha'nın mübarek veladeti gelecek hafta değil öteki haftadır. Ve geçmişte şehadeti ki nasip olmadı buralarda toplantı yapmaya. Geçmiş haftalardaki veladeti, şehadeti ve gelecek haftalardaki veladeti o Hazretin cümlenize hayırlı mübarek olsun.
Ve onun evlatlarından, torunlarından olan Mir Yakup Ağa'nın bu toplantıyı teşkil vermesi inşallah sevabını anası Fatıma'dan alır. Ve sebep olan yine ağayı Şeyh İsmail Sabık Ağa buraya gelmesiyle ve zahmetlerinin karşılığında teşkil bulmuştur. Allah kendilerinden razı olsun ve gelen cümlemizden de Allah razı olsun. Ben önce bir Fatıma Zehra selamullahi aleyha hakkında iki üç kelime arz edeyim, daha sonra diğer konulara değinelim. Fatıma Zehra selamullahi aleyha yeryüzünde mevcudatın, yaratılmışların en hayırlısı ve en üstünüdür. Fatıma Zehra'nın makamını bilmek, onun azametini, onun yüceliğini, onun ilim ve irfanını, onun makam ve mertebesini bilmek her insanın işi değildir. Ve bizim gibi insanların ne dili, ne kalemi, ne beyanı onların faziletlerini anlatmaya yetmez. Bizler ancak okyanustan bir bardak veya bir kaşık alırcasına onların maariflerinden, onların öğretilerinden öğrenmiş ve bunu da aklımızda kalan miktarıyla sizlere aktarmaya çalışıyoruz. O okyanus ilmine sahip, maarifine sahip, irfanına sahip Fatıma Zehra'nın makamı, ben o konuyu anlatamam, gücüm de yetmez. Ama bir fakat misal anlatayım. Belki Fatıma Zehra'nın kalbini şad etmiş oluruz, cümlemizden razı olur belki. Allah Tebareke ve Teala dünyada, alemde sayısızca varlıklar yaratmıştır. Canlı, cansız, yürüyen, sürünen, yüzen, uçan, haddi hesabı olmayan galaksiler, yıldızlar, gökler, alemler yaratmıştır. Bu alemlerin içinde, bu varlıkların içinde en hayırlıları bunların canlı olanıdır, hayatı olanıdır. Yani bir varlığın hayatı varsa, yaşıyorsa o yaşamayandan daha hayırlıdır. Yaşayanın en azından belli bir kapasite ve gücü vardır. Onun bir üstünlüğü vardır. O üstünlük cansız olandan daha üstündür.
Bu canlılar arasında en faziletlisi, en üstünü, en Allah Tebareke ve Teala'nın yanında değerlisi insanoğludur. İnni cailun fil ardı halife, yani ey mevcudatlar, ey melekler, ey ins ve cin, hepiniz bilin, ey bütün varlıklar, insan benim yeryüzümde halifemdir. Halifedir, yani Allah Tebareke ve Teala'nın yeryüzünde halifesidir insan. İnsanların içinde en faziletlisi, en üstünü, en değerlisi enbiyadır, peygamberlerdir. 124 bin peygamber şimdiye kadar gelmiş, geçmiş ve gelecek bütün insanlardan daha değerlidir. Daha üstündür, daha faziletlidir. 124 bin peygamberin içinde, yani 5 tane ulul azm peygamber 124 bin peygamberin içinde ve bütün canlıların içinde ve bütün varlıkların içinde en değerlisidir. Ulul azm peygamberlerin içindeki 5 tanedir. Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti İsa, Hazreti Musa ve Hatemul Enbiya Muhammedun Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bu 5 tanenin en üstünü, en efzali, hatemi Hatemul Enbiya'dır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yani bütün mevcudatın en üstünü, en faziletli Hatemul Enbiya'dır. Ki Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. Levlâke levlâk ve mâ halaktul eflâk. Ey Muhammed, sen olmasaydın ben eflakı yaratmazdım. Yani bu alemleri yaratmazdım sen olmasaydın. Ve Hatemul Enbiya buyuruyor. Fatimetu bid'atun minni femen azaha fakat aza. Fatime benim bedenimin bir parçasıdır. Kim Fatime'ye eziyet ederse bana eziyet etmiştir. Bütün mevcudatın içinde, varlıkların içinde en üstünü olan, peygamberlerin en üstünü olan Hatemul Enbiya'nın tek kızı Fatıma Zehra selamullahi aleyh. Faziletin önemine ve üstünlüğüne bakın. Bütün mevcudatın en faziletlisi Fatıma Zehra dediğimizde herhalde mübalağa etmedik. Herhalde kusur işlemedik. Çünkü Fatıma Zehra Seyyidetu Nisa'il Alemindir. Bütün alemdeki kadınların seyyididir, efendisidir. Ve Hatemul Enbiya'nın da biricik kızıdır, biricik nur didesidir. Fatıma Zehra'nın değeri, fazileti bu kadar yeter. Babası Hatemul Enbiya, eşi vilayet halkasının birinci halkası Emir-el Müminin. Evlatları Hasan ve Hüseyin Seyyida Şebab Ehlel Cennet.
Cennet gençlerinin efendisi ve vilayet yıldızının ikinci, üçüncü halkaları ve 11 tane de velayet yıldızı ondan sonra gelecek ve alemleri adaletle dolduracak, alemleri kurtuluşa erdirecek Hazreti Bakiyetullah el-Azam İmam-ı Zaman'ın da mübarek annesi. Bu fazilet Fatıma Zehra için zannedersem benim dilimden bu kadar yeter. İnşallah cümlemden razı olur.